Herkese merhaba arkadaşlar. 21 Temmuz Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 10 tane koşu olacak arkadaşlar. 2 tane de altılısı var Kocaeli programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 4'ü 45 geçe. İkinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 7'de start alacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Varsa yine takip safkanlarınızda ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Kocaeli programı için arkadaşlar değerlendirin diyorum. Arkadaşlar Kocaeli programı akşam programı, gündüz programında Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yapmıştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Akşam programında istediğim gibi Kocaeli'de birinci koşuyla beraber arkadaşlar saat 4'ü 45 geçe birinci altısı başlayacak. Şartlı 3'te 2 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1000 metre mesafe kumda start alacaklar bu safkanlar. Burada özellikle bir Bosporus yavrusu olan 2 numaralı Holtap arkadaşlar. Anne kanatı da Royal Abjar gibi önemli yine bir kum safkanı olarak dikkat çeken safkanın etkileyici bir kum orijini var. Zaten bunu safkan ilk iki yarışında gösterdi. İlk yarışında güzel bir dördüncülük elde etti. Son yarışında da bence güzel bir birincilik elde etti ve kolay kazandığını düşünüyorum. O günkü yarışın tekrarlaması durumunda yine bu müsait grubu değerlendirecektir. Ekürü avantajı da olan safkandan etkili güzel bir yarış. Ben gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Ben de ilk şanslı safkan 2 numaralı Haldub olacak. Dediğim gibi Mustafa Çiçek'le beraber start alacak olan bu safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında <clears throat> 1 numaralı New Secret ilk yarışını güzel bir yarış yapıp güzel bir birincilik elde eden safkan daha sonraki yarışında kısa vade bir yarışa sert bir grupta start aldı. O gün içinde aslında kötü bir yarış gibi gözükebilir ama yarış içinde arkadaşlar çok da ezilmedi. Güzel bir yarış çıkardığını düşünüyorum. Ben güzel bir yarış çıkardı o gün içinde. Bugün için ilk defa kaba kuma çıkacak. Ben etkili koşacağını düşünüyorum. New Secret'ın Halis'le beraber muhakkak yine kuponlarda olmasını doğru buluyorum. Bu safkanı da yine kuponlarımızda bulunduralım. Yine yeri olanlar burada 3 numara Run for Masar'ı da son birinciliğini çok beğendim safkandan. Yine etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Sürpriz arama noktasında bu safkana da şans verebiliriz. Özellikle 2 numaralı safkandan dediğim gibi iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkandan iyi bir yarış gelecektir. Rakibi noktasında 1 numaralı New Secret'ı, sürpriz arama noktasında da 3 numaralı Room for Masal'ın şanslı olacağını düşündüğüm bir ilk ayak olarak görüyorum arkadaşlar günün ilk ayağını. Günün ikinci ayağı arkadaşlar maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre mesafe kumda start alacak. 13 tane safkanın start alacağı bu koşu için kağıt üzerinde 2 tane safkan çok ön plana çıkıyor ki bunlardan 2 numaralı Field Star bilindiği gibi 2 tane kum yarışına katılıp ikisinde de ikinci kalmış bir safkan. Önemli bir safkan. Uzayan mesafenin bu safkana yarayacağı düşünülürse tam mesafesine yakın bir yerde koşan safkandan etkileyici kum performansı üstüne koyduğumuzda Mustafa Çiçek'le beraber çok şanslı gibi gözüküyor. Yarın bir terslik yaşamaması durumunda belki de çok kolay kazanacağı bir yarışını izleyebiliriz arkadaşlar bu safkanın. Rakibi noktasında 3 numaralı Impossible King ki Bu safkanda bir takıt yavrusu. Takıt yavruları bu sene bilindiği gibi kaba kum performansına dikkat çeken bir safkanlar. Özellikle bu mesafeleri çok güzel koşuyorlar. Kadir'le beraber ben bu safkanın yine etkili olacağını düşünüyorum ki son üçüncülüğü çok etkileyiciydi safkanın. Kesinlikle ihmal edilmemeli diyorum. Burada 2 ve 3 numaralı safkanlar bende bir tık ayrıldı arkadaşlar. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim kuponlarımızda. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanlar varsa günün bu ayağı için eklenebilir ama özellikle dediğim gibi 2 ve 3 numaralı safkanları ayrımsız kuponlarımızda bulunduralım diyorum. Burada sürpriz arama noktasında 10 numaralı Büyük Han Kızı, 11 numaralı Delal Sultan, 12 numaralı Pinky P, hatta 13 numaralı Prenses Merida gibi safkanların sürpriz noktasında değerlendirilebilecek safkanlar olduğunu düşünüyorum. Diğer şans oyunları için bu safkanları ihmal etmeyelim arkadaşlar ama dediğim gibi 2 ve 3 numaralı safkanlar bir tık önde. Günün 3. ayağı Handikap 15'te 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre mesafe kumda bir yarışı olacak. 8 tane safkan start alıyor. Ben burada özellikle 4 numaralı Atom Cemil'den Hışman'la beraber etkili güzel bir yarış gelmesini bekliyorum. Bir Rockmaster yavrusu olan safkan özellikle bu mesafeyi iyi koşmasını bekliyorum. Son üçüncülüğünü çok beğendim safkandan. Tam mesafesini koşuyor. Hışman da formda, ideal kiloda koştuğunu düşünüyorum. Rakiplerine nazaran en azından etkili bir yarış gelecektir diyorum. İlk şansı muhakkak Atom Cemil'e verelim arkadaşlar. Rakip noktasında grubun her ağır kilolu safkanı olan 4-3 numaralı Ökehan Mustafa Çiçek'le beraber 61,5 gibi ağır bir kilolu start alsa da çıktığı tüm yarışlarında ilk neredeyse tamamını ilk ikiyi bozmayan safkan, bir kere de üçüncülüğü var safkanın zaten. Çok etkili bir form durumu var. Muhakkak değerlendirilmeli. Her ne kadar dediğim gibi ağır kilolu olsa da müsait grupta şanslı olacaktır. Burada 4 ve 3 numaralı safkanlar bende bir tık ayrılıyor. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında 2 numaralı Ron Live Kadir'le beraber yine bu safkanın Gödek Ekürüsü'ne ait olan bu safkanın değerlendirilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Yeriniz varsa bu safkanı da ekleyin arkadaşlar. Hatta bu grupta takip ettiğiniz safkanları varsa muhakkak değerlendirin. Bence zor bir koşu. Kağıt üzerinde sanki 4-3 arasında geçermiş gibi gözükse de dediğim gibi zor bir yarış olabilir. Takip et safkanlarınız varsa muhakkak bu ayak için değerlendirmeye çalışalım. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda 7'li plasenin başlangıç ayağını oluşturan bu ayak şartlı 4'te 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 5 tane safkan start alıyor. Son yarışında size tek verdim. Beni de yanıltmayan, hatta 7-8 boy gibi çok rahat kazandığı bir yarış izlettiren bize 2 numara Robinson Kadir'le beraber benim yine yalnız bırakacağım safkan olacaktır arkadaşlar. Günün Kocaeli'de birinci altı için aynı zamanda 7'li plasenin de 2 numaralı Robinson'ı yalnız bırakacağım. Ben bu safkanın yarın için sevdiği mesafede geçilmeyeceğini düşünüyorum. Zaten etkileyici güzel bir kanatlı olan safkanın özellikle 1400-1500 aralığın zaten iyi koşması bekleniyordu ki zaten yarışları da bu nazarında iyi gidiyor. Ben yarın için yine müsait bulduğu grubu Kadir'le beraber yarın için önde kuracağı sert tempoyla rakiplerini ayıracaktır diyorum. Ben kolay bir birincilik geleceğini bekliyorum. Dediğim gibi 2 numara Robinson ben de arkadaşlar günün 4. ayağında 7'li plasenin de ilk ayağında geçilmez diyorum. Günün 5. koşusu aynı zamanda altılının yani ikinci altılının başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 16'da 4 yukarı İngilizleri 2000 metre Mesafe kumda izleyeceğiz. Burada özellikle bir safkan çok dikkatimi çekiyor. Bu da 3 numaralı Tlos arkadaşlar. Mustafa ile beraber start alacak olan bu safkanın son yarışları mükemmel. Bir türlü o istenen birinciliğe kendini atamadı ama iyi yarışlarına devam ediyor safkan. Bu yarış artık bir patlama yarışı, bir çıkış yarışı olabilir bu safkan için. Muhakkak ilk şansı bu safkana verelim diyorum. Dediğim gibi 11 tane safkan koşuyor. Zor bir grup. Birbirine denk rakiplerin olduğu da bir grup aynı zamanda. Tlos 3 numaralı safkan ben de bir tık ayrılıyor arkadaşlar. Muhakkak bu safkanın kuponunda bulunduralım. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanları varsa ekleyin. Ben özellikle 5 numaralı Master Urban'ı, yine Özgür Reis 7 numaralı safkan, 8 numaralı Flash Forward, hatta 6 numaralı Taş Kesen gibi safkanlarında şanslı olacağını düşündüğüm bir ayak olarak görüyorum. Ama dediğim gibi özellikle günün bu ayağında arkadaşlar 3 numaralı Tlos'tan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Yarış içinde önemli takip edeceğim safkan olacak. Sürpriz arama noktasında 5, 6, 7, 8 numaralı safkanların şanslı olacağı bir ayak olarak görüyorum günün ilk ayağını. Günün ikinci ayağı maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre mesafe kumda start alacak. 12 tane safkan start alıyor arkadaşlar. Bence günün yine zor koşularından biri gibi gözüküyor. Burada da özellikle birkaç tane safkan ön plana çıkıyor. Özellikle orijini çok beğendim. 7 numaralı Plan City Boy Adem Aslan'la beraber ben de ilk şanslı safkan olacak ki son dördünü çok beğendim safkandan. Etkili bir yarış bekliyorum. Özellikle yarış içinde takip edeceğim safkan olacak. 7 numaralı Plan City Boy arkadaşlar. Rakibi noktasında 6 numaralı Periklis yine Kadir'le beraber start alacak olan safkanın son yarışları oldukça tatminkar. Bu grup için yine yeterli gibi gözüküyor. Muhakkak değerlendirilmeli diyorum. Bu iki safkan bende bir tık öne çıkıyor ama dediğim gibi arkadaşlar burada uzun süre maiden kalan safkanlar var. Mesela 1 numaralı Çukurovalı Tolga ile beraber muhakkak değerlendirilmeli. Yine 5 numaralı Opportunist Sinan'la beraber uzun süredir maiden kalan safkan bir türlü o çıkışı yapamadı. Bu tarz safkanlardan her an bir patlama yarışı gelebilir. Yine orijini çok beğendim. 2 numaralı Eyvah Mehmet. Yine Mehmet Kaya idaresinde son dördüncülüğü iyi olan safkandan etkili güzel bir yarış gelecektir. Bu safkanın yine fonlarımızda bulunduralım. Ben burada 6-7 arkadaşlar bir tık önde tutsam da daha sonrasında 2-1 ve 5 numaralı safkanlarında şanslı olacağı bir ayak olarak görüyorum. Varsa yine takip safkanlarınız günün ikinci ayağı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Günün üçüncü ayağı arkadaşlar şartlı 4'te dişilere ait bu grupta yamak 2'lere ait 4 yukarı Arapları 1900 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 12 tane safkan start alıyor günün bu ayağında. Ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Bunu da zaten altında yalnız bırakacağım. Bu da 1 numaralı Beyaz Kule olacak arkadaşlar. Çok beğendiğim bir safkan zaten. Ferdi Kabada ile beraber start alacak olan safkan kendine çok uygun bir grup yakaladığını düşünüyorum. Özellikle son iki yarışında mükemmel işler yapan, çok iyi yarışlar çıkartan safkan o gün için kendinden güçlü rakiplerin, formda rakiplerin hem de erkek rakiplerin içinde çok önemli yarışlar yaptı. Güzel de yarışlar çıkardı safkan. Bugün için kendine çok müsait bir grup yakaladığını düşündüğüm safkanın kendisini Etkili jokey Ferdi Kabadayı ile beraber start alacak olan Safkan'dan ben etkili bir yarış gelecektir diyorum. 1 numaralı Beyaz Kule'nin bu gruptan ben bir tık üstün olduğunu düşünüyorum. Bunu da yarışı yansıtacağını düşünüyorum ve yarın için bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi 1 numaralı Beyaz Kule kalitesiyle bu grubu geçecektir diyorum arkadaşlar günün 3. ayağı için. Günün 4. ayağı arkadaşlar kısa vade 8'de 4 yukarı İngilizleri 1700 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8-6 tane Safkan'ın start alacağı bu koşu için yine size son yarışında tek verdiğim, beni yanıltmayan 2-3 numaralı King of the Fire arkadaşlar Mehmet Kaya idaresinde benim yine ilk şanslı safkanım olacaktır. Bir önceki yarışında El Nino, bir önceki dediğim kazandığı değil de ikinci kaldığı yarış arkadaşlar. El Nino gibi safkana çok önemli, çok zor anlar yaşatan safkan çok formda olduğunu söylemiştim. Bu formda devam ettiriyor. Son yarışını çok kolay kazanan safkan ben yine rakip olarak denk bulduğu bu grupta da bu kalitesini, formunu gösterecektir diyorum. Dediğim gibi bu safkanın ara sonrası mükemmel bir dönüş yaptı. Bu safkanın henüz ben bu tür gruplarda da iyi koşacağını düşünüyorum. 3 numara King of the Fire Mehmet Kaya ile beraber benim ilk şanslı safkanım olacak. Rakip noktasında çok kısa ve sert bir sprint olduğunu düşündüğüm 1 numaralı The Matched arkadaşlar Halis'le beraber artık değerlendirilmeli ki zaten Halis de Safkan'ı artık çok iyi tanıyor. O kısa sprintini doğru zamanlamaya ayarlayacağını düşünüyorum. Uzun süredir üzerinde olan Halis'le beraber ben yine etkili koşmasını bekledim. Bir diğer Safkan ve formda birincisi o Gökhan Kocakaya ile beraber start alacak olan Katma Değer de bu tarz gruplarda her zaman söz sahibidir. Muhakkak yine kuponlarda olsun diyorum. Ben özellikle 3 numaralı Safkan'ı bir tık önde tutuyorum arkadaşlar. Daha sonrasında 1 ve 2 numaralı Safkanlarında şanslı olacağını düşündüğüm bir 4. ayak olacak. Dediğim gibi takip ettiğiniz Safkanlar varsa ekleyin ama özellikle 3 numaralı Safkan'dan etkili güzel bir yarış gelecektir günün bu ayağında. Günün 5. ayağı arkadaşlar handikap 16'da 4 yukarı Arapları 1900 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 11 tane safkan start alıyor. Yine günün zevkli geçmeye aday koşularından biri, özellikle 3 numaralı Sıvara Angel'ın Murat Gündüzeli ile beraber büyük ihtimalle yüksek bir AGF'de göreceğizdir diye düşünüyorum ki zaten çıktı, özellikle son 4 yarışın 3'ünü kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Tam istim üzerinde hem de çok rahat güzel yarışlar yaparak kazanıyor. Bugün için biraz daha zorlaştı rakipleri. Ben o yüzden yanına at yazacağım. Özellikle burada performansa çıkış gördüğüm birkaç safkan olduğu için yalnız bırakmadım. Yani dediğim gibi yüksek bir AGF'de görürseniz arkadaşlar at yazılabilir ama eğer ki çok denk bir grup gibi gözükebilirse küçük kuponlar için alternatif tek olarak değerlendirilebilir 3 numara Silver Angel. Ben at yana yazacağım. Özellikle 5 numara Özbilgi'nin Hışman'la beraber artık bir çıkış yapmasını bekliyorum. Yine bu mesafeyi çok iyi sevdiğini düşündüm. 6 numara Deniz Köpüğü Adem Aslan'la beraber iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Hatta 9 numara Gönül Avcısı bile Nevzat Avcı ile beraber ben formunu beğendim. Bu kısraktan da güzel etkili bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar 3 numara safkan bir tık önde olsa da 6, 7 ve 9 numaralı safkanları rakip noktasında ben kuponumda bulunduracağım. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar bu ayak içinde muhakkak eklemeye çalışalım diyorum. Veya küçük kuponlar için dediğim gibi arkadaşlar eğer ki çok AGF'lerde çok üstlerde görmezseniz Suvari Angel'ı risk alma noktasında değerlendirilebilir. Günün son ayağı arkadaşlar maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizleri 1700 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 13 tane safkan start alıyor. Bu ayak için ben 2 tane safkan dikkatimi çekti ki bu iki safkanın da arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum. Zaten kalite olarak çok üstte duran, orijin bakımından da önemli işler yapacağını düşündüğüm 4 numaralı 4 Rocky arkadaşlar Hışman'la beraber ben de ilk şanslı safkan olacaktır. Uzayan mesafenin ben bu safkanın yarayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi o kaliteli orijin hakkını vereceği yarın içinde kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı 4 Rocky Hışman'la beraber benim ilk şanslı safkanım olacak. Rakibi noktasında 5 numaralı El Raimundo yine son iki yarışını mükemmel ikincilikler elde eden safkan istim üstünde. Yine etkileyici binicisi Gökhan'la beraber start alacak olan bu safkanın da iyi koşmasını bekliyorum. Bu grup için 4 ile 5'in yeterli olacağını düşünüyorum. Bu ikisi atlı arasında geçmesini beklediğim bir yarış olacak arkadaşlar. Günün son ayağı varsa yine dediğim gibi takip safkanlarınız bu ayak içinde yine eklenebilir. Arkadaşlar Kocaeli ile ilgili bir yorumlarım benim bu şekilde. Varsa dediğim gibi takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese yarın için bol şans diliyorum.